Merhaba arkadaşlar, Tehlikeli Yarış'ın yedinci sezonunun doksan beşinci yarışına hoş geldiniz. Ben Örümcek Çocuk. Bugün Abuzi ile birlikte yarışın sunucularıyız. Harika bir yarış pistinde harika arabalarla yarışacaklar. Hulk, Wolverine, Flash, Kaptan Amerika ve Örümcek Bebek. B grubunda Hulk sonuncu sırada arkadaşlar. Bugün sonunculuktan kurtulmak için büyük bir şansı var. Ya bu yarışı bit bit bitirmesi gerekiyor yani. Hangi arabayla yarışıyor? Şimdi Abuzi yorumu okuyacak. Evet Abuzi, sözü sana bırakıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Tehlikeli Yarışı yeni bölümünde Örümcek Çocuk'la birlikte sunucu olduk. Madem sözü bana bıraktın, açılışı şiirle yapayım. Harika bir şiir yazdım, şimdi onu okuyacağım.
Güzel, tamam, şiirleri seveyim. Hadi oku bakalım.
Dur. Nerede benim yankılı mikrofonum? Yankılı yankılı işte burada, tamam, başlıyorum. Kurbağaydım bıraktım. Tamircide çıraktım. Çorabım kokuyordu. Tencereye bıraktım. Ah ah, tencereye bıraktım. Nasıl ama?
Bu şiir bana çok tanıdık geliyor.
Nereden tanıdık geliyor olabilir ki? Daha şimdi okudum ben.
Bir dakika, sen benim kitabımı okudun.
<laughs> Evet, kitabı okudum.
İnanamıyorum. Arkadaşlar kitap getirmiştim okuyun boş zamanımda diye. Hemen oradan bir şiir bulmuş.
Evet, bu kitap güzelmiş.
Evet, Tuş Beyni diye bir kitap var arkadaşlar. Siz biliyor musunuz Tuş Beyni çocuk kitabı? E, onda geçiyor, böyle komik şeyler var. Hemen kopya çekmiş oradan Abuzi.
Şiir hoşuma gitti o yüzden yani. Bu arada kitabın adı Kuş Beyni değil, Tuş Tuş. Kuş değil, Tuş.
Tamam, ben Tuş Beyni dedim zaten.
İyi o zaman. Yorumu okuyorum o zaman. Dur bakalım, Hulk şuraya geçerse okuyacağım. Geçemezse okumayacağım. Geçti gibi. Ha, fırladı. Kocaman adam nasıl fırlıyor küçücük pencereden anlamıyorum. Hadi Hulk, hadi Hulk. Sonuncu kalacaksın böyle yarışırsan.
Elimden geleni yapıyorum Abuzi.
Tamam yap, elinden geleni yap. Ali Ahmet. Abi merhaba, bir sonraki yarışta Sincap veya Hulk, Mercedes veya Aston Martin ile yarışsın demiş. Aston Martin Vantage ile yarışıyor Hulk. Ha, yine fırladı Hulk Hulk. Hulk, Hulk dur artık, dur dur. Top gibi yuvarlanıyor ya.
İki dakika oldu bile. Ama yarışı da bitecek galiba. Pek tehlike kalmadı. Ama yukarı doğru koşması da bayağı zor olur.
Evet, özellikle kocaman kocaman koca ayaklı bir dev için çok zor olur. Neyse, arabaya vardı bakalım. Arabanın önü kalmamış, önü. Önsüz araba olmuş. Buradan evet bitirir bence artık. Bir de roketledi, bak bak hele bak bak, bir sürü zaman geçti. Ve bitirdi. iki dakika otuz iki saniyede bitirdi Hulk. Olsun, en azından bitirdi. Evet, belki birinci bile olabilir yani. Tebrikler Hulk.
Teşekkür ederim.
Sıradaki yarışçı Wolverine arkadaşlar. Wolverine'in on yedi puanı var dokuzuncu sırada. Bugünkü yarışçılar sondan beş kişi arkadaşlar. Yani Hulk, Wolverine, Flash, Kaptan Amerika ve Örümcek Bebek yarışıyor. E şimdi Hulk yarışı tamamladı. Ya Wolverine yarışı tamamlayamazsa ne olacak? Sonuncu olacak tabii ki.
Evet, sonuncu olacak çünkü Hulk yarışı tamamladı. Gerçi birinci olur da üç puan veya iki puan alırım bilmiyorum ama. Evet, Cavit İsmailov. Hiç beni elemirsiniz bir sonraki yarışta herhangi biri Ferrari ile yarışsın. Abuzi seviliyorsun. Bak seni seçmiş Wolverine, gördün mü? Sapsarı bir Ferrari Monza ile yarışıyor Wolverine. Sarı değil aslında, turuncu gibimsi bir şey yani. Wolvi kardeşim, Wolvi kardeşim. Bu yarışta galip gelemezseniz sonuncu olabilirsin.
Baba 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 neden ben sonuncu oluyorum acaba? İşte bu baba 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 işte babalayalım babalar aşkına, işte bu. Benden başka sonuncu olacak kimse yok mu? Neden ben sonuncu oluyormuşum? Hayır. Evet, ben sonuncu olmam. Şimdi ne yapıyoruz? Bu yarıştan iki üç puan alıp yukarıları doğru tırmanıyoruz. Evet, babalar aşkına. Babalar böyle yapar. Şimdi şu rampadan da güzel bir atlayışla yarışı güzel bir şekilde tamamlayacağım. Şöyle inelim yavaştan. Yavaştan yavaştan. Sakin sakin. Evet, yolun akışına bıraktım. Araba kendi gidiyor. Şimdi uçma zamanı. İşte bu. Aman baba, aman tekere değil, ortasından baba. İşte bu baba. İşte baba. Hayır baba. Oh, tamam, babalar aşkına bayağı korktum. Güzel, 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 güzel. Yo, aman yoldan çıkmayalım. Güzel, güzel. Bir şey kalmadı, bir şey kalmadı. Şimdi şurada bir roketledik miydi? Keşke buna çarpmasaydım. Evet, biraz hızlanalım şimdi, hızlanalım. Tehlike mehlike kalmadı. İşte bu baba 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 o. Baba işte bu baba. Güzel. Harika bitirdim yarışı. Çok güzel yarıştım. Babalar aşkına. İşte bu ya.
iki dakika bir saniyede bitirdi Wolverine. Ortalık darman duman oldu. Geçiyoruz sıradaki yarışçıya.
Sıradaki yarışçı Flash arkadaşlar. Flash'ın da on yedi puanı var Wolverine gibi. Şimdi Hulk yarışı bitirdi. Wolverine de bitirdi. Ee, Flash'ın da bitirmesi lazım yoksa sonuncu olabilir. Evet, en azından bir puan alması lazım.
Evet, bir puan alırsa zaten Hulk puan alamamış demektir.
Evet öyle. Evet, Flash e, Porsche dokuz yüz on bir ile yarışıyor. Over Game Old. Abi karınca adamın yirmi dört puan al- olması lazım. Onu düzeltin. Bir de bir sonraki yarışta Flash Porsche dokuz yüz on bir ile yarışsın. Azerbaycan'dan selamlar demiş. Selamlar. Evet, karınca adamın puanı yanlış olmuş. Yorumlarda görünce hemen düzelttiler. Teşekkür ediyoruz uyarılarınız için. Birçok izleyicimiz uyarmış, yorumlarda yazmış.
Uçtu rampada Flash. Süzülüyor yavaş yavaş. Şimdi girecek galiba solucan deliğine. Giremezse Flash'ın işi yaş ama girdi girdi devam ediyor. Pervanelerin oradan direkt tosladı. Kaçıyor oradan, kaçıyor. Kaçma. <laughs> Kaçmıyor tabii ki. Tekere girmek mesele. Tekerde kalacak bence. Bayağı da hızlı gidiyor. Tamam. Kontrolü sağladı. Herkes tekerin ortasından geçemez. Bence biri illaki o tekere çarpıp gümleyecek. O kişi Flash mı olacak? Biraz fazla yükseldi. Tekerin ortasından geçemeyecek. Geçemeyecek, çarpacak. Üstüne çarptı yine de. Ortasından geçemedi. Tam dediğim gibi ortasından değil üstünden geçti. Ha, bundan sonra bir şey kalmadı ama artık Flash bitirir. Uuu, buraya kadar çok hızlı geldi ama. Bak bak yine roketledi.
Flash nasıl olsa yarışı bitireceğim. Bundan sonrasını daha da hızlanayım dedi. Ve bitecek. Bayağı da hızlı bitecek işte. bir dakika kırk iki saniyede tamamladı Flash. Ne o araba iki tane mi oldu ne?
Flash şu an birinci. bir dakika kırk iki ama her yerde roketledi. Her yerde roketledi.
Bugünkü yarışta herkes bitiyor ya bakıyorum da. Herkes çok iyi hazırlanmış. Sıradaki yarışçı Kaptan Amerika arkadaşlar. Kaptanın yirmi bir puanı var. E, sonuncu olma gibi bir e, ihtimal var mı? Bence yok. Artık sonunculuğa düşmez bu saatten sonra. Evet, yedinci sırada Kaptan. Erdem Kaya abiler bir sonraki yarışta herhangi bir e, McLaren Spider ile yarışabilir mi? McLaren yedi yüz altmış beş Spider ile yarışıyor Kaptan Amerika.
Yalnız bugünkü yarışta bir şey dikkatimi çekti.
Ne çekti dikkatini abici?
Şimdi Hulk bitirdi ya. Ana kaptan nereye gidiyor? Kaptanın yarışı bitti mi? Bit nerede girdi o ya?
Evet, çok acayip bir yerden giydi. Abo! Çok acayip bir yerden giydi.
Ne oluyor ya durup dururken? Hıhay!
Şaşırdım, sonradan şaşırdım.
Tamam. Devam ediyor kaptan. Hıhay, çok ilginç. Evet, ne diyordum? Şimdi Hulk yarışı bitirdi ya. Ondan sonra yarışan Wolverine Hulk'tan daha kısa sürede bitirdi. Ondan sonra yarışan Flash da Wolverine'den de daha kısa sürede bitirdi. Ondan sonra yarışan Kaptan da Flash'tan daha kısa sürede bitirecek galiba. Bak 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 bak. Yo, inanamıyorum, inanamıyorum. Bak yine nasıl girdi şeye. Aşağı düşüyordu. Hay, yine düştü oradan aşağıya gidiyor. Hadi bakalım geçmiş olsun, artık bu saatten sonra da kurtulamazsın herhalde. Sakın yola düşüyor deme bana.
Yok, bir şey demedim henüz de. Yola düşecek mi acaba? Hayır, düşemedi. Au! Aa, inanamıyorum, tanka çarptı.
Ve yolun üstünde durdu mu? Durdu mu? Durdu, durdu galiba. Durdu ya. Tamam, kaptanı direkt birinci ilan edelim bu yarışta.
Evet, kaptan birinci olsun diye. Bu kadar da bal olmaz ama.
Bal mı sence?
Hem bal hem beceri bence. Kaptan tekerden de geçmeyi başardı.
Hep taklalar yatıyor ama araba da iyi dayandı.
Evet şuna bak, her yere oynuyor. <laughs> Hıhay! Şuna bak şuna, her yere döküldü. Kaptan bitir. O iki dakika olmuş yalnız, Flash'ı geçemeyecek. Acaba Wolverine'i geçebilecek mi? Wolverine'i geçecek galiba. Geçecek mi? Geçebilir de geçemeyebilir de. Wolverine'i... Yok bir dakika, Wolverine zaten iki dakika bir saniyede bitirmişti. Hayır, Kaptan Wolverine'i geçemedi. Flash'ı zaten geçemedi. iki dakika on yedi saniyede bitirdik Kaptan Amerika.
Çok güzel bir yarıştı bence. Yoldan çıkıp çıkıp geri geldi yola. Tebrikler kaptan.
Teşekkür ediyorum. Benim için de ilginç bir yarış oldu.
Bugünün son yarışçısı Örümcek Bebek arkadaşlar. altıncı sırada yirmi bir puanı var Örümcek Bebek'in. Birinci olma ihtimali zaten yok da sonuncuna düşme ihtimali de yok. Yok değil mi?
Yok bence yok yani. E, kaptana yok demiştim. Örümcek bebeğe de yok yani. Hulk'la aralarında bayağı puan farkı var. Zaten bir yarış kaldı. Hani yarışçıların bir yarışları kaldı bugünkü yarıştan sonra.
Yani bugün yarışanlardan bahsediyorsun.
Evet evet bugün yarışanlar e, bir, bir kere daha yarışacaklar ve son yarışları olacak o. Yeni bir yarış parkurunda yarışacaklar.
Evet ama bir dahaki yarışta değil.
Evet evet B grubunun ilk beşteki yarışçıları yarışacak bu yarış parkurunda. Ondan sonra yepyeni bir yarış parkurunda bütün yarışçılar bir kere daha yarışınca yedinci sezon bitecek arkadaşlar.
Oğuz abi bir dahaki yarışta herhangi biri Nissan üç yüz elli Z ile yarışsın. Nissan üç yüz elli Z ile yarışıyor Örümcek Bebek. Örümcek Bebek, mikrofonlar sende. Hadi bakalım seni dinliyoruz. Ne diyeceksin? yedinci sezon bitiyor.
Bu sezon çok güzel yarıştım ama çok kötü yarıştığım yarışlar da oldu. O yüzden de lider olamadım ama sonuncu da olmadım. Bugün de puan alamazsam alamadım zaten yani. Bugün de puan alamadım. Orta sıralarda kaldım.
Örümcek Bebek bugün yarışı bitiremeyen tek yarışçı oluyor arkadaşlar.
yedinci sezonun doksan beşinci yarışını Flash kazanıyor arkadaşlar. Puanı yirmiye çıkardı Flash. Bugünün ikincisi Wolverine oluyor, puanını on dokuza çıkardı. Bugünün üçüncüsü de Kaptan Amerika oldu. O da puanı yirmi ikiye çıkardı arkadaşlar. Hulk da yarışı bitirdi ama maalesef puan alamıyor. Evet, bir yarışından sonuna geldik. Bir dahaki yarışta B grubundaki diğer yarışçılar yarışacak bu yarış parkurunda. Yorum yazın ve lütfen videoyu beğenin arkadaşlar. Hoşçakalın.